Somer sizi mi gönderdi?
Yok, ben kendim gelmek istedim. Somer'in işleri var.
İşler bekler. Ben bekleyemem. Somer bana vakit ayıracak. Mecbur.
Ne istiyorsun Mine?
Sizinle konuşmak istemiyorum. Somer'le konuşacağım.
Belki ben size aracı olurum. Somer'i yumuşatırım. Bir de böyle düşün. Sonuçta ben sana verdiğim her sözü tuttum.
Türkan hariç.
Onda da ben elimden geleni yaptım. Ta ki sen bir hata yapıncaya kadar. Ama bak, yine buradayım. Sen bir ne istediğini söyle. Belki biz seninle yeniden uzlaşırız.
Somer buraya gelmezse çok büyük felaketler bekliyor sizi. Görüşme bitmiştir.
Mine.
Somer buraya gelecek. Sizden bunu istiyorum.
Ya en son imzalandıktan sonra o evrak kayboldu. Sende değil mi? Peki teşekkür ederim. Ya acaba sen Mehmet Beyleri arar mısın? Bir onlara sor dosya için.
Dönüş.
Ablacığım. Hoş geldin.
Hoş buldun canım.
Benim biraz telaşım var da.
E tamam sen stres yapma, halledersin.
Ya Özer Bey bir dosya istemişti ama hiçbir yerde yok.
Bulursun bulursun. Panik yapma, sakinleş. E, Somer nerede?
Ee, Rüçhan Hanım'ın odasında. Arayayım mı ben senin için?
Yok, ben giderim şimdi. Hadi canım, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Bir şey diyeceğim, şunu arayalım mı tekrar?
Türkan görüşme diyor. Avukatla annem illa görüşeceksin diye tutturuyor. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım. Arada kaldım Selçuk.
Türkan adalet değil, intikam istiyor. Biraz sakinleşmesi lazım. Şu süreçte bir hata yapmamanız lazım Somer. Mine'nin kozu büyük.
Gel.
Somer, Canım. Seni çok kızdırdım biliyorum. Affet beni. Somer,
Efendim Türkan?
seni kaçırayım mı? Hı?
Kaç beygir bu?
Ya sen hakikaten oğlan çocuğu gibisin ya.
Yalnız bayağı havalı araba. Kaç tane şirket çalışanına böyle araba verir ki? Sen niye çıktın bu işten?
Ya sen ne meraklı bir şey çıktın ya.
Ben olsam hayatta ayrılmazdım. Maaşı da iyidir.
Ben ayrılmadım. Kovuldum.
Hadi canım. Kormanlar senin kıymetini bilememiş desene. Üzülme. Yakında ararlar dön diye.
Yani ben bir daha dönersem eleman olarak dönmem oraya.
Bir zamanlar kapınızdan kovduğunuz fakir ama gururlu bir genç vardı.
<laughs> Şey ama değil mi? Döner sandalyede arkası bize dönük.
Tabii canım. Böyle bahçe duvarı gibi deri koltuk. Adamı görmüyoruz. Sesini duyuyoruz sadece. Sonra bir anda dönüyor.
Ha işte bu yüzden herkese senden bir tane lazım. Deli kız. Ya sen niye geldin yine Ayvalık'a ya? Bak ben sana söyleyeyim, böyle giderse okulun falan bitmeyecek ha senin.
Dönüş için geldim. Serdar'la ayrıldılar.
Ayrıldılar mı? E çok aşıklardı bunlar.
Serdar çok büyük bir hata yaptı.
Ne diyorsun ya? Bak öyle dövülecek sövülecek bir şey varsa söyle bana ha.
Yani var da dönüş kıyamaz ona.
Ne yaptı?
İhanet gibi bir şey. Aydınlığa kavuşmadı daha.
Olaylara bak. Önce umut verip sonra yarı yolda bıraktığın kalbin sadakasını iki cihanda da veremezmişsin.
Vay be. Bu lafa bir süre susuyorum. Bir iki dakika saygı duruşu.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.